Evet merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight Tuzakçı oynayacağız. Ama benim size şimdilik bir duyurum var. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz videoya girip veya kartlardan çıkan videoya gidip çekilişe katılabilirsiniz. Şartlar ise çok basit. Kanala abone olacaksınız. O videoya beğeni atacaksınız ve çekiliş videosunun altına bir tane yorum atacaksınız. Katıldım da yazabilirsiniz veya herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Fark etmez. Ne kadar yorum yazarsanız yazın, sadece bir kere yani katılabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. 3 tane yorum atınca da bir kez katılma hakkınız oluyor. Bir tane yorum atınca da bir kez hakkınız oluyor. Bunları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. 1100 altın ücret veriyoruz. Bir de şöyle bir duyurumuz var arkadaşlar. Normalde 25 Nisan Perşembe günü saat 7'de yapacaktık ama editörün işi çıktığı için bir gün erteliyoruz. Yani 26 Nisan Cuma günü akşam 7'de yapacağız. Yorumlarda Discord kanalımızı sabitleyeceğiz. O Discord kanalına katılıp isterseniz çekiliş anında canlı olarak da tanık edebilirsiniz. Eğer biz çekiliş yaparken görmek isteyen varsa bilginize. Çekilişi de Discord'dan canlı yayında yapacağız. Yani yayındayken yapacağız. Çünkü ben kayıt çekerek yaparsam belki hani tanıdığım birisi gelene kadar böyle şey yaptım hani diyelim. Tekrar tekrar yaptım diyebilirim. O muhabbet olmasın, kimsenin aklına soru işareti kalmasın diye Discord'da canlı bir şekilde yapacağız. Bir de şunu da söyleyeyim, belirteyim. Birçok kişi şeyden sormuş hani Epic'ten veriyor musunuz? Sadece Steam'den mi, mobilden oluyor mu? Hiç fark etmez. Biz Epic'ten de mobilden de vereceğiz. Yani en kötü IBAN'a atarız. Yani biz o 7,5 dolar her türlü size vereceğiz. Bu arada ödül 7,5 dolar değerindeki 1100 altın ücreti. Ve size şunu bir göstereyim. Mesela bak şurada bu arada yeni şey geldi. <laughs> Baya böyle şeyler falan değişti, market falan görüntü. Size biz bundan vereceğiz. Bunu vermemizin sebebi de şu arkadaşlar. Bu yarıkta siz bileti açabiliyorsunuz 1000 altın ücretiyle ve şöyle bir muhabbet var burada. Eğer siz son levele kadar gelirseniz bu size küçük küçük 25 25 50 50 vererek 1000 altın ücretiniz geri iade ediyor. Yani siz sadece bir kere bilet alırsanız 1000 altın ücreyle ve sonuna kadar da getirirseniz bu levelleri size 1000 altın ücreyi geri veriyor. Yani sonsuza kadar stackleyebiliyorsunuz ve buradan bu özel patikadan da şeyleri alabiliyorsunuz. İşte skin olur, kan puanı olur herhalde, bakayım neler var. İşte bir sürü skin beleşe getirebiliyorsunuz bu şekilde. O yüzden biz size 1000 altın ücret veriyoruz ki hani sonsuza kadar stackleyebilirsiniz ama tabi isterseniz bunu karakter açmak için de kullanabilirsiniz. Ben sadece bundan bahsetmek istedim. 500 verip 2 şey verebilirdik ama onun yerine 1000 verip tek kişiye verelim ki en azından bu fırsattan yararlanabilsin diye düşündük. Bu arada çekilişe de 35 kişi falan katıldı şu ana kadar. Yani size çıkma olasılığı çok yüksek. Bence katılın. Bence ödül olarak da gayet güzel, tatmin edici bir ödül. Çünkü şu ana kadar kanalda hep Dead by Daylight videosu çektiğimiz için izleyenlerin tamamına yakında Dead by Daylight oyuncusudur diye düşünüyorum. O yüzden güzel bir ödül olduğunu düşünüyorum bunun. Şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Diyeceklerim bu kadardı benim. Baksana abi şey veriyor ya. Güzel şeyler veriyor bayağı harbiden. Beleşe şunlardan oluyor. Sonsuza kadar da stackleyebiliyorsunuz. Çok güzel muhabbet aslında bu Dead by Daylight'in yaptığı. Yani dediğim gibi şu an aklıma daha başka bir şey gelmiyor. Başka bir muhabbet varsa zaten şu an editör ekranda verir size, yazar. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biz şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Keyifli seyirler.
Buradan da nereye giderler? Şu palete gitmek isteyebilirler. Palete giderlerse şuraya kuralım abi. Paletten sonra buraya gitmek isteyebilirler. Neredesin? Aa, koşuyor lan biri. Jeneratörü yapmak yerine şaka şaka. Şunu patlatıp adamların Allahu Ekber deyip nerede olduğunu görelim. Allahu Ekber. Merhabalar. Hocam siz burada mısınız?
Ya yok, ben bununla oynamam ya. Ya.
Evet, benim anaokulundayız arkadaşlar. Bakalım jeneratörler ne durumda? Abicim şimdi öncelikle ben şuraya bunu bırakacağım ama biraz daha güzel bir noktadan bırakmak istiyorum. Şurası iyi gibi. Sonra bence şurası da güzel bir nokta arkadaşlar. Bir tane de şey için bırakacağım. Şu pencereyi kullanamasınlar diye bırakmak istiyorum. Şunu alalım. Şunu da şu pencereye şey için bırakacağım. Kullanamasınlar. Ya da bozsunlar, yaralı olsunlar falan. Hani. Tak. Bunu da kurduk. Bunu da kırdık. Bunu da aldık. Şu jeneratöre başlanmışlar arkadaşlar. Merhabalar. Nasıl cümle kuruyorum lan ben? Var ya, adamın gidişinden adamın şeyi anladım yani.
Abi sen de kimden anlamadım diyorsunuz.
Ne yapıyorsun lan sen? Ayıp değil mi kardeşim? Ah be. Dur şunu yeniden açayım.
Kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu.
Tak. Düşürdüm. Oğlum buraya ben... Aa, şuraya kurmuşum. Şunu alayım ben. Astık ceza kancasını da. Gel bakalım. Gel hele gel. Şunu da koyalım. Evet, şövalye ile adamın nerede olduğunu gördük. O yüzden Leon'a bir sürpriz yapalım mı? Surprise motherfucker. Benden. Ben geliyorum ben. Terbiyesiz. Sen orada benim bobinimi bozmaya çalıştın. Bir de gittin kitle kendini mi iyileştirdin? Oo. Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Yani çok kötü bir palet bence. Orada çok oyun yapılmaz. Oy, adam direkt bastı ya. Adam direkt bastı, yere düşecek. Allah, vuramadım lan.
Abi amına kuyusu terk ediyor bu ne? Ne yapıyorsun lan?
Düş lan yere. Bak o arkada birbirlerini iyileştirdiler ya. Şunu tekrar aktif edip şunlara gideceğim. Gel ulan. Şunu bir patlatalım abi. Şunu patlatıp adamların Allahu Ekber deyip nerede olduğunu görelim. Allahu Ekber. Merhabalar. Hocam siz burada mısınız?
Ya yok, ben bununla oynamam ya. Ya hayır.
<laughs> Nasıl diyeyim, buradaymış ya. <laughs> Yanlış tarafa kurduk şeyi, kapanı. Bu adamı da astık, o değil de mükemmel başladık ya bu oyuna. Hadi inşallah öyle devam eder ya.
Amin. Amin.
O ne lan? Ses geliyor. Alalım bunu. Kıralım şunu. Alalım bunu. Çok iyi. Şuraya kurayım. Adam çaresizlik içinde kalsın buradan eğer bir şey olursa. Kovalamaca falan filan. Inter Milan. Oy, ne yapıyorsunuz lan? Jeneratörü yapmak yerine. Şaka şaka. Adamlar oyuna küsmesin diye arkadaşlar. Oy, çanak çömlek. Patladı patladı. Leon hala saklanıyor ya. Tam kuramadım ama güzel bir spot orası tuzak için. O yemezse başkası yer büyük ihtimalle. Leon burada mısın lan hala? Sen buradaymışsın. Michaela! Kapanlarıma doğru gidiyorsun. Basar bence, ne diyorsunuz? Bastı bastı. Bastı bastı. Oğlum siz bu ambulansı ne çok seviyorsunuz lan. Oo, iki kişi aynı anda iyileşti lan. What's going on man? What's going on?
What's going on, man?
Adamı gördüm de ona devam etmeyeceğim. Çünkü şurada oynamak isteyene bir sürpriz yapmam gerekiyor benim. Şöyle bir sürpriz yer mi? Zor. Ama yenilebilir. Bu <laughs> adam az önce iyileşti, geri sakatlandı ya. Oğlum oynamayın lan kapanlarımla. Terbiyesizler. Hangisini kırdın sen? Şuradakini yapmak istiyorlar bence. Şöyle kuralım. Neredesin? Aa, koşuyor lan biri. Oğlum ayıp değil mi lan, hayvan gibi koşuyorsun, ses çıkarıyorsun. Ayıp değil mi oğlum?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Bu biraz kötü oynuyor sanki. Zayıf halkayı bulduk arkadaşlar. Olur olur, ben de kötü oynuyorum Survivor'ı. Üzülme. Ama geliştirdim yine kendimi ya. Ah. Oğlum bak kafama vurdun o paleti. Üzdün beni.
Kırdın beni goddammit, kırdın.
Tak kıralım şunu da. Bak bir şey diyeyim mi? Ben şu kapını şuraya kurayım, bu yer bunu ya. Bence buna basarlar abi. Buradan da nereye giderler? Şu palete gitmek isteyebilirler. Palete giderlerse şuraya kuralım abi. Paletten sonra buraya gitmek isteyebilirler. Aha, ne yapıyorsun oğlum, siz bıkmadınız mı lan? Oo, fake diyorsun ha. Oo hocam kayacak. Tak vurdum abi.
Şu tarafa gidip Leon'u alalım. Leon'u da aldık arkadaşlar. Şunu da şuraya kuralım. Ayaküstü. Denk geldi. Şimdi şunu oraya koydum ya. Birisi görmüş olabilir diğer adam. Diğer adama bakalım. Diğer adam nerede? Diğer adam. Mesela diğer adam. Biri bu arada basement'e indi lan biri. Lan! Oğlum! Oha! Ya geçen video izledim. Burada bug var diyordu. Harbiden öyle miymiş? Lan yürü git ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle ayıp olabilir mi? Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Merhabalar. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Beyim yapmayın. Bu konu değil beyim.
Yat yere yat yat. Tamam öldürmeyeceğim de sürün ya. Orada öldürsem daha çok işine gelir herhalde ama. Bu arada adamı saklanacak yer oradan... Konuşamadım. Adamı saklanacak yer yoktan gördük ya. Adam şöyle çık çık git ya.
Hop çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Ya bak Leon sana triggerlandım oğlum. Ananı. Gördünüz bak nasıl triggerlanmışım. Kafama yedim resmen. Kral sen miydin? Bak az önce şuna basmadın. Yani hepimiz gördük. Sendin büyük ihtimalle. Hadi lan. Oo. Gel gel. Gel gel. Evet arkadaşlar bunu da buraya astık. Şunu yiyebilir. Ananı adam ölmüş lan.
Bu ne oldu şimdi? Bu bayıldı. Öldü mü? Öldü lan amına koyayım. Neyse.
Vay anasını satayım. Anla ki hocam. Hiç haberim de yok he. Ha gördüm ulan seni, gel gel. Gel gel Leoncuk. Leoncuk. Bak beynini kullandı. Oraya bu adam kuruyor dedi. O yüzden oraya gitmedi. Ne yapıyorsun? Bir de bakıyor ya. Oğlum sen var ya. Sen beni çok şey ettin şu an. Geldim ulan. Bak bak az önce ne demiştim ben size? Az önce ben size ne demiştim? <laughs> Az önce ben size ne dedim? Bu adam buradan buraya gitmek isteyecek demedim mi? <laughs> Nereye giderler? Şu palete gitmek isteyebilirler. Palete giderlerse şuraya kuralım abi. Nice hocam. Ne güzel şey yaptı lan öyle. Gel gel. Okudum arkadaş, ben bu oyunu okuyorum ya. Evet bunu da astık arkadaşlar. Leoncukumuzu geriye kaldım Michaela. Michaela yazmak istiyorum ben. Dagon yerine. Şöyle adamın önüne çıkarım ben ya.
Şunu bir alayım ya. Şuraya koyarsak bu adam burada felç ederiz. Bak şu an o palet bitti abi. O paleti kırması gerekiyor. Pardon. Paleti düşürmeden önce. Oğlum sen niye böyle oynuyorsun? O kapanı bozması gerekiyor diyecektim. Nereye gidiyorsun? <laughs> Bas lan bas. Bas lan. <laughs> Bas lan. <laughs> Aha adam yine bastı lan Leon. Leon. Leon'a gidiyorum arkadaşlar. Önüme çıkarsa düşüreceğim. Tam palet var zannettim ha. Aa, arkadaşımı kurtardı. Niye Leon şey olmadı? Dayanıklı yetisinden dolayı mı olmadı acaba? Hangisine bastı onu da göremedim diyecektim de. Bak, aha bak o da oradakine basmış. Oradakine basar demiştim. Aa ne oldu lan? Ne düştü oğlum yukarıdan? Şimdi Leon'u bir daha asacağım. Arkadaşlar yoruma şeyi belirtir misiniz? Bu adam neden mesela orada yere düşmedi de kurtulunca şey oldu? Ya bence dayanıklı etkisi var, ondan dolayı oldu ama yine de sizin şeyinizi de merak ediyorum. Bilen varsa yazabilir mi? Ya da tahmininiz varsa onu da yazabilirsiniz tabii. Ben yine bunu aktifleştireceğim. Leon bir daha basmaz bunu ama diğerleri basabilir. Şuradakini kırmış adam. Oğlum yeter lan. Vallahi yeter oğlum. Kaç kez çıktı önüme, yeter yeter. Adam sürekli önüme çıkıyor. Şu kapana da basarlar mı? Michaela! Oo, ani deparı mı varmış onun? Unutmuşum. Unutmuşum arkadaşlar. Evet, Michaela'yı da astık sonunda. Şimdi ben şu kapanları biraz toplayayım diyecektim. Önüme Leon çıktı. Leon'un son asılışı. Oba. Gel oğlum buraya. Nasıl basmadın lan ona? Oo hocam yanından böyle geçmelerle gitmelerle olmaz ki bu oyun. Ne yaptın lan? O adam fark etmeden mi basmamış bunu az önce? <laughs> Denemiyor, denemiyor bile. Ya seni direkt kendime alayım ya. Omzuma alayım. Adamın son asılışıydı değil mi? Yazık oldu ya. Aralarında beni en çok böyle kovalamacaya girmeye çalışan Leon'du ve Leon'u poşet ettik resmen <laughs> arkadaşlar. <laughs> Tuzakçı da öyle bir şey var abi. Adam koyduysa böyle poşet gibi kalıyorum bir anda ya. Doğru yani. Bir de bence şu aldığım build de çok iyi ya. Jeneratörleri çünkü bu build'de cidden hayvan gibi tutuyorsun, hiçbir şey yapamıyorlar. Aa, nasıl basmadın lan ona?
Kral şunu almak daha önemli biliyor musun sen de? <laughs>
Annesi pis kadın.
Şunu kurdum ya. Bunu ben bak buradan uzaklaştırmam gerekiyor. Çünkü geri bozmasın. Ya abi diğer adam nerede? Bana diğer adamı bulun. Yeter artık seni düşürmekten sıkıldım. Diğer adam. Where are you? Other man. Other woman. Yeni süper kahraman. Ya ben buraya atacaktım. Basar mısın lan? Basmadı. Şuna basar mı? Bence şuna basar gibi duruyor da. Yanından geçebilir. Şuna basar mısınız hanımefendi? Hanımefendi. Oğlum bilerek şey geziyor herhalde. Dümdüz gidiyor, hiç şeylere girmedi.
O öyle dümdüz gitti.
Loop'lara hiç girmedi adam. Bence şuna basar. Bas ulan ona. Bastı bastı. Bastı bastı. Ben de şunu alayım. <laughs> Abi çok iyi. Gelen geçene bastırıyoruz, basıyoruz. Neyse artık. Evet, Mikele'yi de astık arkadaşlar. Abi çok zevkli oluyor tuzakçı böyle olunca ya cidden. Evet, adamı kurtardı. Nereye gittiniz lan? Oo, direkt kancada mı iyileştiriyorsunuz? Tamam kanka, oyun bitsin ya, gel gel. Gel gel, uzatma, oyun bitsin ya. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Bu arada tuzağı oraya değil de buraya kursaydım paleti düşürüp üstünden kayabiliyordu. Ben de bilerek zaten buraya kurmuştum. <laughs> Adam çok iyi ya. Oğlum ayıp değil mi lan buralara geliyorsun? Evet, bu ilkleri de bu şekildeydi arkadaşlar adamların, gördüğünüz gibi. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Herhangi bir yorumunuz, öneriniz, eleştiriniz varsa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana da destek vermek istiyorsanız bana verebileceğiniz en büyük destek kanala abone olmak, videoya beğeni atmaktır arkadaşlar. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Get your whip together. Party don't stop until the finish line. Know that you's a winner. LA street races needed. We don't need beginners. Hot rides, airbrush. Now you can see the spinners.
I know my whip together. I know my whip together.